Merhabalar sevgili gençler, Paraf Akademi'ye hoş geldiniz. Bu dersimizde edebi akımların ikinci bölümünü işleyeceğiz. Dersimize hemen başlayalım. İkinci bölümde ekspresyonizm, yani insanın içinden dışına yansıyan, değil mi? Dışa vurumculuk konusunu işleyeceğiz. yirminci yüzyılın başlarında empresyonizm dış dünyadan gelen izlenimleri yansıtma özelliğine karşı çıkan ve Almanya'da doğan ekspresyonizmde, yani burada baktığımızda arkadaşlar dışa vurumculuk, iç alemden doğan duyguların en gizli ve çıplak yönlerini dışa vurmak olarak amaçlanmıştır. Yani burada ne yapıyor ekspresyonistler? Empresyonizme tepki gösteriyorlar değil mi? Evet, burada dış gerçeklik değil, insanın iç aleminin önemli olduğunu vurguluyorlar. Genç kuşağın şiddet, toplumsal çatışmaları ve savaşa karşı dile getirmeye çalıştığı bir tür eleştiri ve başkaldırıdır. Bakın burası önemli arkadaşlar, çünkü burada ne var? Toplumsal bir mesele var değil mi? Akımın temsilcileri hızla çöken bir toplumda seslerini duyurabilmek için yoğun bir anlatım, temalarda şemacılık ve üslupta şiddetten, yani çığlığa dayalı üsluptan yararlanmışlardır. Bakın arkadaşlar, yoğun anlatım, temalarda şemacılık ve üslupta şiddet, bunlar önemli. Klasik kuralların dışına çıkılmış, dış alemin anlamsızlığına ruh ve mana kazandırma hedeflenmiştir. Yani bunlar ne yapıyorlar arkadaşlar? Gördüğünüz gibi birçok kurala tepki gösteriyorlar. İnsanın ruhsal durumları iç gözlem yoluyla yansıtılmıştır. Evet, ruhsal durum, iç gözlem. Yeni bir insan, yeni bir dünya amacında olan sanatçılar faydalı ve eğitici bir sanat, yani toplum için sanat anlayışına sahipler. Görüyorsunuz değil mi? Uzun bir aradan sonra ne gördük arkadaşlar? Çünkü daha öncekiler realizmden sonra bakıyoruz hep sanat sanat için, sanat sanat için diye devam ediyordu. Ama ne yaptı arkadaşlar? Ekspresyonistler sanat toplum için dediler. İnsan toplumdan, hatta kendisinden bile soyutlanmıştır. Vincent van Gogh. Evet arkadaşlar, bu Van Gogh ismini hepimiz biliriz değil mi? Meşhur o resmi hepimiz hatırlayabiliriz. Resimle birlikte duyguları da anlatması nedeniyle bu akımın öncüsü kabul edilir. Dolayısıyla arkadaşlar ekspresyonistler ne yaptı o zaman? Resimdeki bu anlayışı edebiyata yansıtmaya çalıştılar. Yapıtlarda fantastik ve korkunç olaylara yer vererek insanların ruhsal durumlarını ortaya çıkarmaya çalışmışlar. Evet, James Joyce, Franz Kafka, ondan sonra Eliot gibi, O'Neill gibi arkadaşlar ne var? Burada çok meşhur yazarlarımız var. Evet, özellikle arkadaşlar şunları ne yapmıyoruz? Unutmuyoruz çünkü bunlar sınavlarda karşımıza çıkabilir.
Geçiyorum arkadaşlar empresyonizm ve ekspresyonizmin farkına, bunları bir karşılaştıralım. Empresyonizmde sanat sanat için, ekspresyonizmde daha yeni söyledik, yeni bir toplum yaratmaya çalışıyorlar. O zaman ne oldu arkadaşlar? Sanat toplum için oldu değil mi? Empresyonizmde doğanın dış dünyanın bireyde uyandırdığı izlenimler, duygular yansıtılırken bunlar ne yapıyorlar arkadaşlar? Bireyin iç dünyasının tepkileri iç gözlem sanata yansıtıyor. Yani burada dışarının içeride bıraktığı izlenimler yok. Tamamen iç gözlem, iç dünya var. Bir yönüyle sembolist anlayışın sürdürülmesi iken empresyonizm, ekspresyonizm ne yapmıştır arkadaşlar? Yeni bir bakış açısına sahip birey ve yeni bir dünya amacı gütmüştür. Yani ekspresyonizmde ne var arkadaşlar? Başkaldırı, toplumu değiştirme, toplum için sanat var. Geldik kübik sanatçı. Aklıma ne zaman kübizm gelse hemen Pablo Picasso gözümde canlanır ve o meşhur geometrik böyle şeyleri var ya arkadaşlar, resimleri. İşte onlar aklıma gelir. Sizin de aklınıza onlar gelsin. Küp, yani bildiğiniz küp. Küp edebiyata nasıl yansıtılır? Yansıtılmış arkadaşlar. Bakalım nasıl yansıtılmış. yirminci yüzyılda empresyonizme tepki olarak Fransa'da doğmuş ve resim ve şiiri etkilemiş bir anlayıştır kübizm. Akımın önderleri Pablo Picasso, işte George Braque diye bir adam var burada. John Gris ve Fernand Léger, herhalde böyle okunuyordur. Arkadaşlar maalesef yabancı isimlerle aram bozuk, okurken zorlanıyorum. İdare edeceksiniz. Evet, kübistler olaylara, objelere anlam verirken, sanat için senteze varırken aklın araya girmesini kabul etmezler. Yani bunlar ne yapıyorlar? Akla karşılar. Dolayısıyla onlara göre şiir akla ve mantığa dayanmamalıdır. Yani bir yönüyle ne yaptı arkadaşlar? Bakın şeye benzedi değil mi? Böyle romantizme falan benzedi. Geleneksel akıl ve mantık perspektifini reddetmişler ve sanatçının hayal gücü yansıtılmış, görülmemiş, söylenmemiş olan yeni bir gerçeklik aranmış. Bakın işte burası önemli. Görülmemiş, söylenmemiş olan yeni bir gerçeklik arıyorlar. Varlık iç, dış, maddi, manevi yönleriyle bütüncül olarak yansıtılmıştır. Yani daha önce malum empresyonizmde ne vardı arkadaşlar? Dışarıdaki varlığın insanın içine yansıması, izi vardı değil mi? Ekspresyonizmde iç dünyanın yansıması vardı. Bu ne yapıyor? Hepsini birden ele alıyor. Yani bütüncüllük var. Bütüncül yansıtma karışıklık ve karmaşaya zemin hazırlamıştır. İşte bakın arkadaşlar, karışıklık ve karmaşa, burası önemli. Resim sanatıyla dayanışma içinde olmuştur. Sözcükler dildeki en uzak anlamlarıyla kullanmıştır. Bakın dildeki en uzak anlamlar. Yani böyle çağrışımın çağrışımı gibi düşüneceğiz. Şiirde görsellik önemsenerek resimdeki üç boyutluk şiirde gerçekleştirilmeye çalışılmıştır. Bakın bu önemli bir cümle. Buradan arkadaşlar ben olsam soru sorarım çünkü kübizmi anlatan en iyi cümle bence bu. Dilin doğa söz dizimini, yapı ve anlam mantığını bozuyorlar.
Dil anlamsal değil biçimsel bir iletişim aracına dönüştürülüyor. Noktalama işaretlerini kullanmıyorlar. Dizeler sayfaya değişik geometrik şekiller içinde diziliyor. Yani şu da bir ipucudur arkadaşlar bizim için. Ondan sonra şu bir ipucudur değil mi? Bakın bunlar ne oldu bizim için? Sağlam ipuçları. Şiirler anlamlandırılması son derece zor metinler haline getirilmiştir. Yani sembolizmin de ötesine geçiyorlar diyebiliriz. Apollinaire zaten neydi? O kurucusuydu. Ondan sonra Max Jacob, Jean Cocteau gibi sanatçılar da var. Evet, geldik fütürizme. Bakın burada bizden çok sağlam bir sanatçı var. O yüzden fütürizm, Marinetti, Mayakovski ve Nazım Hikmet'i unutmayacağız. Fütürizm sanayi çağının dinamizmini, bakın dinamizm yani hareket değil mi? Heyecanlı sanatı taşıyan, kendilerinden önceki bütün sanat anlayışlarına karşı çıkan bin dokuz yüz dokuz bin dokuz yüz yirmi sürecinde etkili olan bir akımdır. bin dokuz yüz dokuzda kim kuruyor? İtalyan değil mi sanatçı, şair Marinetti tarafından arkadaşlar bir manifestoyla ne yapmış? Ortaya çıkmış. Dinamizm, canlılık, hareket, hız ve değişim burada nedir? Önemlidir. Hatta makinelerin sesleri ne olur arkadaşlar? Turum turum trak diye şiire yansıyabilir. Makineye duyulan hayranlık anlatılmıştır. Duygunun yerine makine, çark, fabrika gürültüleri ne olmuş? Almış. Makinenin bolluk, refah, huzur getireceği savunulmuştur arkadaşlar. Geleneksel tema ve şekiller terk edilmiş. Geçmiş, şimdi, gelecek aynı anda verilmeye çalışılmış. Mecazlardan çokça yararlanmıştır. Mantıklı dizeler reddedilmiş, sözcüklere özgürlük istenmiştir. Yani dize kırılmaları dediğimiz arkadaşlar ne var? Serbest bir biçim var. Evet, belli bir mısra tekniği olmayan serbest biçimler kullanılmıştır. Ölçü ve kafiye kaldırılmış, şiirin söyleyişi basitleştirilmiştir. Arkadaşlar ölçü kafiye kalksa da yine de kendi içinde böyle bir neyi var? Söyleyiş mantığı ve şiirselliği var aslında. Kuralsız anlatım, özgürce seçilen sözcükler ve otomatik yazı temel özelliklerdir. Baktığımız zaman Marinetti, ondan sonra Mayakovski ve Nazım Hikmet en çok karşımıza sınavlarda, sorularda çıkabilecek şairler. Evet, geçiyorum. Dadaizm eşittir kuralsızlık. Tristan Tzara bir gün arkadaşlarıyla toplanır ve der ki bir akım kuralım ama kurduğumuz akım her şeyi reddetsin. Bütün kurallara karşı çıkalım. Geleneği de reddedelim. Öyle bir akım kuralım derler. Peki akımın adı ne olsun derler. Hemen oradan bir tane Larousse sözlük alır. Böyle sözlüğü şak diye bir açar arkadaşlar. Sol üst köşe bir bakar. Vallahi burada Dada yazıyor der. Akımın adı Dada olsun. Peki Dada ne demek? Baktığımız zaman arkadaşlar oyuncak at demek. Dolayısıyla Fransız şair Tristan Tzara ne yapmış arkadaşlar? Rastgele bir sözcüğü bir akım ismi haline getirerek kuşkucu, isyankar, ilkesizlik üzerine kurulu bir akım oluşturmuştur. Tristan Tzara bu anlayışı şöyle açıklıyor arkadaşlar. Kağıt parçaları üzerine sözcükler yazın. Sonra bunları bir şapkanın içine atıp karıştırın. Sonra tekrar çekip bir kağıt düzeni şeklinde böyle rastgele sıralayın. İşte Dadaizm budur. Bakın arkadaşlar burası Dadaizmi çok iyi anlatıyor.
Ben bunu denedim. otuz tane öğrenciye otuz farklı sözcük yazdırdım. Ondan sonra bunları bir kutunun içerisinde karıştırdım. Sonra bunları rastgele dizdim. Ortaya bir şiir çıktı, anlatamam yani. Efsaneydi <laughs> arkadaşlar. Ancak bu kadar kuralsız ve saçma bir şiir olur. Her şeye kuşkuyla bakılmış, hiçbir şeye inanılmamış, kuralsızlık kural haline getirilmiştir Dadaizm'de. Evet, eskiyi yıkmaktan başka hiçbir amaçları yoktur. Yani bunların en büyük düşmanı ne arkadaşlar? Gelenek. Her türlü edebi akım, kural ve geleneğe karşı oluyorlar. Var olan bütün estetik değerleri alaya alıp bunları reddediyorlar. Şiiri serbest çağrışımlara dayandırıp şiirde yeni ve şaşırtıcı imajları kullanıyorlar. Dil, biçim ve ahenk kaygısını kesinlikle taşımıyorlar. Alışılagelmiş şiir dilinden tamamen, bakın şiir dilinden tamamen uzaklaşıyorlar. Sözcükler bilinen anlamları dışında kullanılıyor. Özellikle Tristan Tzara, Louis Aragon gibi burada ne var? Önemli sanatçılar var. Bizde ise arkadaşlar Ercüment Behzat'la ve Ferit Edgü ne yapmıştır? Dadaizme yaklaşan şiirler yazmıştır. Geçiyoruz sürrealizm, gerçek üstücülüğe. Arkadaşlar sürrealizm eşittir bilinçaltı, otomatik yazı. Bunları çok iyi bilin. Bilinçaltı, zaman, hayal, rüya. Bunları iyi bilin yeter. Neden? Hemen anlatayım. İnsanın bilinçaltının sırlarını ortaya çıkarmaya amaçlayan sanatçıyı da iç beninin emirlerini kağıda geçiren bir otomat olarak gören, mantık kurallarını, önceki edebiyat kurallarını reddeden, daha çok şiirde etkili olan bu akım André Breton tarafından Sigmund Freud'un psikanaliz tezleri üzerine kurulmuştur. Arkadaşlar Sigmund Freud'un eğer psikanalizini merak ediyorsanız şöyle bir okuyun, o zaman akımı çok iyi anlayacaksınız. Aklın sınırlarını aşarak bilinçaltındaki gizli gerçekliğe ulaşmayı amaçlamışlar. Bilinçaltı edebiyatın konusu ve kaynağı yapılmış ve bunu ortaya çıkarmak için otomatik yazı tekniğini kullanmışlar. Hocam otomatik yazı ne? Yani arkadaşlar e, tabii otomatik yazıda böyle farklı teknikler kullanmışlar. Nedir? Rüyasında sayıklayan insanları takip etmişler. Sarhoşların konuşmalarını takip etmişler. Ondan sonra nasıl diyelim esrarkeşlerin konuşmalarını takip etmişler. Niye? Çünkü bu insanlar artık bilincinin neyinde değil, kontrolünde değil diye düşünmüşler. Evet, akıl ve mantığa dayalı her şeyi reddediyorlar. Akıl gerçekleri örten baskı unsuru olarak değerlendirmiştir. Ya hocam üç dört akımdır her şeyi reddettik biz. Bunlar birbirini de mi reddediyor? Ediyorlar arkadaşlar. Ama bazılarının birbiriyle bağlantısı var. Baktığımızda arkadaşlar bunların hepsi artık ne olmuş? Birinci Dünya Savaşı, İkinci Dünya Savaşı. Adamlar bıkmış artık. Savaş, yokluk, fakirlik. O yüzden bütün gelenekleri, sanat akımlarını, her şeyi reddediyorlar diyebiliriz. Evet, sanat tesadüf ve otomatizm ürünü olarak görülmüş. Bilinçaltının emirlerini yazan bir otomat olarak kabul edilmiş. Kim? Sanatçı. Bakın bunlar çok önemli arkadaşlar. Noktalama işaretlerine ve imla kurallarına karşı çıkılmıştır. Oldu mu iki? Az önce nerede karşımıza çıkmıştı? Kübizmde de var değil mi?
Hayat, toplum, insan ve olaylar karşısında alaycı bir tavır takınılmış, mizaha ve alaya büyük ilgi gösterilmiştir. Akıl denetiminde olmayan olağanüstülüklere ilgi gösterilmiştir. Nedir bunlar? Az önce saydığım olağanüstülükler. Değil mi? Narkoz etkisi, alkol ve uyuşturucu etkisi arkadaşlar. Bunları kullanmışlar. Hayal, fantezi ve rüyalar önemsenmiş. Rüya insanın iç dünyasını keşfetmenin bir aracı olarak görülmüş ve hipnozdan yararlanılmıştır. Rüya, hipnoz, bilinçaltı, zaman bunlar önemli demiştik. Çocukluk hayatın en özgür ve gerçekçi dönemi olarak kabul edilmiştir. Burada dilin kullanımında açık, anlamlı ve faydalı olmak önemsenmemiştir. Ve baktığımızda arkadaşlar alışılmışın dışında yeni şaşırtıcı bireysel imajlar kullanmışlar. Bilinci çağrıştırabilecek her türlü tavırdan da uzak durmuşlar. Baktığımızda Paul Elard, André Breton, Louis Aragon, bakın az önce kübizmde gördüğümüz sanatçılardan bazıları da var değil mi? René Char, ondan sonra Philip Sopalt gibi bir sürü sanatçı var arkadaşlar. Biz de burada önemli olan nedir? Tabii ki garipçiler, yani Orhan Veli, Melih Cevdet ve Oktay Rifat Horozcu ile ikinci yeniciler yani Ece Süt İç. Kimdi onlar? İşte Ece Ayhan, Cemal Süreyya değil mi? Ondan sonra Edip Cansever, Turgut Uyar, Sezai Karakoç gibi sanatçılarımız arkadaşlar. Şimdi letrizm diye bir akımı. Arkadaşlar letrizm eşittir harfçilik. Bunlar en küçük birim olarak ne yapıyorlar? Harfleri görüyorlar. Dili reddediyorlar. Uluslararası bir şiir dili oluşturmaya çalışıyorlar. Böyle bir akım, yani Isidore Iso diye birisi bu akımın öncülüğünü yapmış. Çok mu önemli değil ama yine de letrizm eşittir harfçilik diye hatırlayın yeter. Geldik egzistansiyalizm, varoluşçuluk. Yani arkadaşlar insanın kendini sorgulaması. yirminci yüzyılda Fransa'da ortaya çıkan bu akımda insanın varoluş problemini edebiyat yoluyla işleyen nedir arkadaşlar? Bir akımdır. Peki bunlar kimden etkileniyorlar? Danimarkalı filozof Soren Kierkegaard. Yani bu isim nasıl okunuyor tam bilmiyorum ama herhalde böyle Kierkegaard gibi bir şeydir. Edebiyatta ise arkadaşlar Jean-Paul Sartre değil mi? Nedir? Egzistansiyalizm yani varoluşçuluğun en önemli temsilcisidir. Bu akıma göre insanın önceden belirlenmiş özü, kaderi yoktur. Bu özü verecek hiçbir güç, yaratıcı da yoktur. Bu durumda insan tamamen özgürdür. Yani arkadaşlar egzistansiyalizm eşittir özgürüz. Devam ediyoruz. Özgür insan özünü ve değerlerini de kendisi oluşturacak. O ne, ne olmak istiyorsa o olacaktır. Yani varoluşçuluğun temelinde şu var. İnsan kendi varlığını kendisi var edecek diye bir anlayış var. Ahlaki bakımdan da davranışları bir güç tarafından belirlenmemiş olan insan kendi ahlaki değerlerini de kendisi oluşturur. Ve bu akım nedir arkadaşlar? Bir karamsarlık ve bunalım edebiyatıdır. Aynı daha önce sembolizmde gördüğümüz gibi. Merakı kamçılayan entrika önemsizleştirilmiş, tepkileri tahmin edilmeyen kahramanlar işlenmiştir. Yani burada çok basit, sıradan değil mi? Sönük böyle bir anlatım, kişi, konu var diyebiliriz. Eserlerde genellemelere dayanan karakter ve tiplere yer verilmemiş, süslü sanatlı anlatımdan uzak durulmuştur.
Romantizme, realizme ve gerçeküstücülüğe karşı çıkmışlar. Yani adamlar gerçeğe de karşı, gerçeküstücülüğe de karşı. Edebiyatta toplumcu bir işlev yüklenmiş ancak halkın anlayabileceği bir edebiyat, edebiyat yapılmamıştır. Yani şunu arkadaşlar, gidin mahalle kahvesinde birini anlatın. Ya böyle böyle bir amaçları var ama böyle yapmışlar deyin. Deli bunlar derler. Arkadaşlar zaten edebiyatçılar da böyle deha ile delilik arasındaki ince bir çizgide gidip geliyorlar yani. E, çağın bunalımlı, karamsar insanı yalın ve soğukkanlı bir şekilde anlatılmış, kapalı, anlaşılması zor sembolik eserler ortaya çıkmıştır. Ve bunlar arkadaşlar insanın yaşadığı hayatı çok saçma bulmuşlar. Ve bu saçmalık insanın kendisine yabancılaşması olarak ne olmuş? Eserlere yansımış. İnsanın özgürleşerek kendisini aşması gerektiğini ne yapmışlar arkadaşlar? Anlatmışlar. Burada bazı sanatçılar var ki onları görür görmez diyeceksiniz. Ha, örneğin Franz Kafka değil mi? Yabancılaşma. Nietzsche. Ondan sonra aşağı indiğimizde arkadaşlar Albert Camus değil mi? Bunlar nedir? Baktığımızda zaten ki Jean-Paul Sartre Bulantı önemli bir eser. Geldik modernizm. Aydınlanma çağı ile kendini göstermiş, Batı'da kiliseye karşı bir tepki olarak doğmuştur. Bakın arkadaşlar ilk defa bir dine tepki olarak karşımıza ne yaptı? Bir akım çıktı. Bunlar rasyonalizm, pozitivizm, determinizm ve Darwinizm'den etkilenmiştir. Yani aydınlanma çağından alıp günümüze kadar ne yapacağız? Modernizmle geleceğiz. Geleneksel anlatım ve yapı reddedilerek bilinç akışı, iç konuşma ve iç diyalog gibi teknikler kullanılmıştır ki bunlar çok önemli bu akım için. Evet, doğanın çok boyutlu ve kavranması zor gerçeklerden oluştuğu savunulmuş, birey bilinci, akıl ve sağduyu öne çıkarılmıştır. Evet, klasizmde ne var? Etkiler var değil mi? Gerçekliğe ulaştıran tek yolun bilim olduğu savunulmuştur. Bakın naturalizmden etkiler var. Gözlem önem kazanmış, realizmden etkiler var. Varlıklar gördükleri gibi, göründükleri gibi yansıtılmıştır. Bireyi yansıtan çevre ve nesne tasvirlerine önem verilmiştir. Sanat eseri kendi içinde bir bütün olarak görülmüştür. Gerçekçi akımların toplamı var diyebiliriz. Anlatılanlar kişinin iç dünyasının süzgecinden geçilerek verilmiş, neden sonuç ilişkisi kurulmuştur. İnançlar reddedilmiştir. Yani burada baktığımızda bunlar nedir arkadaşlar? Ve dine, özellikle Hristiyanlığa değil mi? Orada bir tepki diyebiliriz. Yerellik ve topluma ait değerleri yansıtma amaçları da yoktur. Yani bunlar işte dini, milliyeti, değil mi? Ulusu falan reddediyorlar. Sanatın kurmaca yapısına dikkatleri çeken ilk akımdır. Bakın sanatın kurmaca yapısına dikkat çeken ilk akım. Alegorik anlatım benimsenmiş, yani sembollerle anlatım, insanın karmaşık dünyası, bireyin bunalımları, birey toplum çatışması, bireyin yalnızlık, toplumdan kaçış temaları işlenmiştir. Ve James Joyce, Ulysses değil mi? Meşhur eser. Franz Kafka, Dönüşüm.
Virginia Woolf, kendine ait bir oda. Marcel Proust değil mi? Sait Faik, Haldun Taner, Yusuf Atılgan. Bakın arkadaşlar bunların tamamı baktığımızda modernizmin etkilerini az çok gösteren ve eserlerine yansıtan sanatçılar. Geldik postmodernizme. Bakalım modernizmden farkı ne? Her şeyden önce postmodernizm modernizm sonrası demek. Daha yaygın arkadaşlar kullanımı ise modernizmin ötesi aslında. İnsanların bütün düşünce sistemlerine ve bunlara ait ilkelere inancını yitirmesine sebep olan gelişmelerden sonra modernizme tepki olarak ortaya çıkmıştır. Bakın etki tepki etki tepki böyle devam ediyordu değil mi? Modernizm ne yaptı arkadaşlar? Bir soru gerçekçi akım bünyesinde toplamıştı. Ama postmodernizm de buna ne yaptı? Tepki gösterdi. Gerçekle kurmaca iç içe kullanılmaya başlanmıştır. İroni, parodi, imgesellik ve masalsı ögelere yer verilmiştir. Geleneksel sanat ve sanat anlayışlarına karşı çıkılmıştır. Sebep sonuç ilişkisi edebi bir metinin olmazsa olmaz şartları arasından çıkarılarak gerçekle kurmaca arasındaki ilişkinin güçlü biçimde vurgulanması amaçlanmıştır. Yani burada arkadaşlar baktığımızda ne yapıyorlar? Bildiğiniz okuyucunun aklıyla oynuyorlar. Bir metinde bir değil birden çok anlatım tarzı bir arada kullanılmaya başlanmıştır. Evet, bu direkt aklıma Oğuz Atay'ı getirdi ki kendisi de buradadır muhtemelen. Okurun okuduğu metinden bir takım sonuçlar çıkarmak yerine metinle bütünleşerek bir bakıma metne katkıda bulunması amaçlanmıştır. Yani okur burada ne oluyor arkadaşlar? Metne dahil ediliyor değil mi esere? Modernizm temel dayanaklarından olan pozitivizm, rasyonalizm ve determinizm reddedilir. Yani bunun üçüne ne? Karşı bunlar. Temelini çoğulculuk, tarihilik, tabiata ve çevreye uyum oluşturur. Yani bildiğiniz arkadaşlar modernizmde ne varsa tersini ele almaya çalışmış. James Joyce, Virginia Woolf, Franz Kafka, gördüğünüz gibi az önceki sanatçılardan bir kısmı burada da var. Niye? Çünkü arkadaşlar malum ne demiştik? O akımdan da etkilenebilir, ondan da. Onun etkileri de görebilir, öbürkünün de etkileri de görülebilir demiştik değil mi? Evet, burada baktığımızda arkadaşlar Umberto Eco deyince aklıma direkt ne geldi benim? Gül'ün adı değil mi? Orhan Pamuk, Oğuz Atay, Latife Tekin, İhsan Oktay Anar ki Puslu Kıtalar Atlası, Hasan Ali Toptaş, evet, Yusuf Atılgan, Elif Şafak Metin Kaçan, ondan sonra Bilge Karasu, Nedim Gürsel, Pınar Kür, Adalet Ağ. Evet arkadaşlar, şimdi birkaç soru çözeceğiz ve ne yapacağız? Bunları bir pekiştireceğiz. İlk sorumuz, hangisinde belirtilen özellik birlikte verildiği akımla ilgili değildir? Hayali ve soyut betimlemelere yer verme empresyonizm. Evet, hayal ve soyut betimlemeler var. Düşüncelere değil duygulara seslenme sembolizm. Evet, düşünce değil duygu. Biçimde yetkinliği, güzelliği, kusursuzluğu önemseme parnasizm. Evet, bunlar çok sağlam şiir işçisiydi. Milli ve yerel olan kaynaklara yönelme. Evet, romantikler ulusal ve yerel kaynaklara yönelmişlerdi ki e, neydi arkadaşlar? Toplum için sanat anlayışı var değil mi? İnsanı soya çekim ve genetik özellikleriyle anlatma ekspresyonizm olur mu ya? Neydi bu? Naturalizm. O yüzden cevap Edirne.
Arkadaşlar böylece edebi akımları ne yaptık? Tamamen bitirdik. Bir sonraki dersimizde de Batı Edebiyatı'ndan temsilcileri işleyeceğiz. Görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.